Saydam K ve L ortamlarından oluşan düzenekte K ortamından gönderilen ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre alfa açısını arttırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi Snell bağıntısını yazalım. K ortamının kırıcılık indisi çarpı ışının gelme açısının sinüsü, sinüs teta eşittir NL çarpı sinüs alfa. Evet, bu bağıntıya göre amacımız alfayı artırmak. Alfayı artırmak için bakın ya NK'yı artıracağız, ya teta açısını artıracağız, ya da NL'yi yani L ortamının kırıcılık indisini azaltacağız. İşlemlere bakalım. 1. K ortamının kırıcılık indisi artırılmalı, yapılabilir. 2. L ortamının kırıcılık indisi azaltılmalı, doğru. 3. Teta açısı azaltılmalı. Hayır. Bu işlem yapılamaz. Teta açısı artırılmalıdır. Bu durumda doğru cevap B seçeneği olur.